Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Biraz bekleyebilir misiniz? Arkadaşımı alıp geliyorum. Neredesin? Kız! Neredesin sen? Buradayım ya. Ne oldu arkadaşlar? Aa, bu kim? Arkadaşlar. Yo, kimse yok ki orada ya. Neyin kafası kız? Ha, bu mu? Ben marmelat. Bu da benim kafam. Marmelat kafası oldu. <laughs> Doğru mu söyledim? Neyse, bugün tanışma videomuza hoş geldiniz. Evet. Bu arkadaşımızın bir kanalı. Biz de varız artık burada. İlk önce ben kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Pelin. Merhaba. Pembe pembe saçlarım var. Yalan söylüyor. Onlar gerçek değil. Ya neyin kafası ya? Gerçek işte. Saçlarımı bağladım. Beni kıskanıyor bu arada. Örgülü böyle kimi saçım, kimi saçım böyle. Gözlerim var işte böyle böyle. Öyleyim işte. Ben gidiyorum şimdi. Marmelat gel, sıra sende. Çekil çekil. Evet merhaba, ben de Marmelat. Böyle gözlerim, upuzun böyle siyah pembe saçlarım var. Kafamda da tokam. Tokamsız hiçbir yere çıkmam. Bu da benim en sinir olduğum ikizim. Hiç benzemiyoruz değil mi? Benden daha çirkin biliyorum. Gidiyorum ya ben. Allah Allah. Bay bay. Hadi arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.